Bugünkü işleyeceğimiz konumuz manipülatör narsist insanlarla alakalı olacak. Manipülatör insanları tespit etmek kimi zaman kolay olur, kimi zaman ise inanılmaz derecede zordur. Zorluk derecesi karşınızdaki insanın zekasına ve tecrübesine bağlı bir durum. Bu videomuzda sizlere ortalama bir manipülatör insanın uyguladığı bazı taktiklerini, başvurduğu yollarını anlatmaya çalışacağım. Ek olarak söylemek isterim ki manipülatör insanların hepsi narsist değildir tabii ki. Ama narsistlerin büyük çoğunluğu da manipülatif insanlardır. O yüzden burada anlatacaklarım da narsistleri tanımak için yararlı olacaktır. Bir manipülatörü tespit etmek biraz zordur. Hem de aldatma izlemini uyandıran pek çok beden dili sinyali olmasına rağmen. Göz bebeklerin küçülmesi, kızarık yanaklar, ayakların birbirine dolanmaya başlaması, sahte gülümsemeler ve benzeri gibi sinyaller vardır. Ancak neye dikkat etmeniz gerektiğini bilseniz bile bu sinyaller her zaman güvenilir değil. Hepsi temelde normal bir insanın kaygılandığı sırada gösterdiği sinyaller bile olabilir. Bunun yerine manipülatörlerden ziyade manipülasyonu gördüğünüzde tanımanın ve yaygın olan bu kumarlara nasıl tepki vereceğinizi bilmenin çok daha yararlı olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelelim manipülasyon türleri nelerdir, onlara bakalım. Karşılaştığım en popüler manipülatif tarzlardan bir tanesi utanıyormuş gibi yapmaktır. Biri sizden bir şey yapmanızı istediğinde doğrudan sizi bunu yapmanızı istemek yerine kendisini ahlaki değerinizin hakemini yapmaya çalışacaktır. En basite indirgenmiş örneğiyle bana akşam yemeğini hazırlamanı istiyorum cümlesi iyi bir eş eşine akşam yemeğini hazırlar cümlesine dönüşür. Sizin kötü bir eş veya partner olmanızdan ötürü utandığını gizlice dolaylı yoldan size bildirir. Ve bunun yanında yapılmasını istediği herhangi bir faaliyeti de bir ahlaki değer olarak size sunabilir. Veya genel varsayım ile herkes tarafından kabul edildiğini söyleyerek zorunluluk oluşturmaya çalışır. Bu manipülatif teknik kişinin gelecekte olmasını istediğiniz şekilde davranması için iltifat etmeyi içerir. En basit örneğiyle sen çok hoş bir insansın, senden bir iyilik isteyebilir miyim cümlesini kabul edebiliriz. Bizlere yapılan bu iltifatları kabul etmek istiyoruz ve olumlu karakterle tutarlı bir şekilde davranmak istiyoruz. Bu yüzden bizden ne yapmamızı isterlerse kabul etmek için üstümüzde görünmez bir baskı oluşuyor.
İnsanları eleştirmek onları kızdırabilir. Bu yüzden çoğu insan bunu doğrudan yapmaktan hoşlanmaz. Sözlü olarak ifade etmek yerine memnuniyetsizliklerini sözsüz olarak ifade etmeyi tercih edebilirler. Kaşlarını çatmak, iğrenmiş görünmek, gözlerini devirmek, parmağını tıklatmak ve benzeri bunların hepsi buna örnektir. Buradaki olay şu, eleştiriyi sözlü olarak ifade etmeyerek karşınızdaki insana hiç eleştirip eleştirmediğinize dair makul bir inkarı sürdürürsünüz. Kendiniz sakin kalmış, toplanmış ve tamamen masum görünürken hedefinize zarar verebilir ve duygusal olarak tepki vermesini sağlayabilirsiniz. Ve bu şekilde sözsüz eleştiri yapan kişi muhatabına bugün çok hassassın değil mi diye sorarsa istediğini neredeyse elde etmiş olur. Buradaki amaç onu incitmek, kendisini aptal hissettirmek veya mantıksız bir şey yapmaya teşvik etmektir. Bu kumara karşı koymak zordur. Bilişsel olarak eğer yargılarınızın önemli olmadığını kendinize hatırlatabilirseniz bu sizi sakinleştirebilir. Nefesinizi yavaşlatmak ve kendinize rahatlamanızı hatırlatmak da yardımcı olur. Ve isterseniz ona özel jestlerini de sorabilirsiniz. Doğrudan bir hakarete her zaman davrandığınız gibi davranın. Örnek olarak az önce gözünü devirdiğini fark ettim, söylemek istediğim bir şey mi var diyerek onu muhataba mecbur kılın. Pasif agresif bir şekilde değil, doğrudan iletişim kurmaya ne kadar çok teşvik ederseniz o kadar iyi. Dolaylı eleştiri sözlü olmayan eleştiriye benzer. Ancak pasif saldırganlık sözlü olmayan ipuçlarından ziyade kelimelerin arkasındaki imada yatar. Genellikle ters yüz iltifat şeklini alır. Amaç kişiyi güvensiz hissettirmek ancak kaba veya alıngan görünmeden yanıt vermemektir. Amacı sözsüz eleştiri ile aynıdır. Ve bunların çoğu içseldir. Kendinize bir pislik gibi davrandığını ve fikirlerinin sizin değerinizle hiçbir ilgisi olmadığını hatırlatır. Bu konuda onu da şu şekilde uyarabilirsiniz. Hayır iyiyim teşekkürler. Senden çevremde boş iltifatlar kullanmamanı istiyorum. Bu teknik basittir. Bir şey sürekli tekrar tekrar istenir. Manipülatör bir şeyleri tekrar tekrar ister. Özellikle satış görevlilerine bu yaklaşım açıkça öğretilir. Manipülatörün isteme rekorunun üstesinden gelmek, basitçe sormak istediğine bir kez daha hayır demek meselesidir. Ona hayır deyin ve sizi rahat bırakmasını isteyin. Ve kullanılan son taktik olarak evet merdiveni. Bu taktiğin amacı insanların küçük şeylere rıza göstermelerini ve yavaş yavaş onlardan daha fazlasını istemelerini içerir. İnsanlar anlaşma ritmine girmeye başladıklarında başlangıçta asla kabul etmeyeceği şeyleri kabul etmeye istekli olana kadar hemfikir oldukları kişiye dolaylı olarak güvenmeye başlarlar.
Evet merdivenin karşılığı bunun gerçekleştiğini fark etmemenizdir. Bu durum insanların psikolojik bir tuhaflığının kanıtıdır. Ancak kötü bir alışkanlık veya özlem gibi bunu fark ettiğiniz sırada ve gerçekleştiğinde bir eylem planınız olduğu sürece kendinizi kontrol edebilir ve gerçek arzularınıza sadık kalabilirsiniz. Birisi sizin karşınıza gelip küçük isteklerde bulunarak evet merdivenini kullandığında sadece hayır deyin. Kısacası hayatımızda manipülatörleri tanımanın en iyi yolu onların manipüle yoluna başvurduklarını gözlemlemek ve onların kurbanı olmamak için kendinizi bu kişilerden izole etmektir. Ve diyelim ki bu konuda her türlü başarısız oldunuz. O zaman kendi içgüdülerinize güvenin. İçgüdüleriniz sizi doğru yola sevk edecektir. Evet arkadaşlar, buraya kadar gelip beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere. Umarım bunlar size faydalı olmuştur.